Hucurat Suresinde Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu in ca'ekum fasikun binebain fetebeyyenu en tusibu kavmen bi cehaletin fetusbihu ala ma fealtum nadimin. Sadakallahu azim. Yani fasıklardan birileri bir haber getirdiği zaman ona araştırın. Araştırma nasıl olacak? Yani bu araştırma neticede kişiyi doğru bilgiye götürmesi için araştırın. Yoksa insanlar arasında bir sıkıntıya, probleme yol açabilir. Bu günlük hayatımız için de geçerlidir. Yani burada üçüncü halin olanaksızlığı, üç halin olanaksızlığı filan, bu çelişkili durumlar filan, edindiğimiz fizik bilgileri, ondan sonra okullarda öğretilen efendim kimya, fizik, biyoloji bilgilerimiz de önemli bir ölçümlemede kriter olmalıdır. O bilgiler sadece okulları geçmek, sınıfı geçmek veyahut da üniversiteyi kazanmak için öyle kişiye eziyet olsun diye verilen bilgiler değildir. Günlük hayatımızda da bunu yaşıyoruz. O bilgilere uyabildiğimiz ölçüde hayatımız iyi ilerliyor. Uymadığımız oranda da efendim hayatta sıkıntılar yaşıyoruz. Bu sosyal konularda olduğu gibi müsbet ilimlerdeki konular da atladığımızda, onu uygulayamadığımızda sıkıntılı, bireysel olarak ve toplumsal olarak sıkıntılar yaşıyoruz.